İşinde çok yönlü olabilecek bireyler yetiştirmektir.
Nasıl?
Bu bölümün amacı kitle iletişim araştırma
<laughs> Her defasında bir şey daha ekliyor. Her defasında.
Makale yazmak gibi anladın.
Sen sunucu ve
Kurgu
Yönetmeni diye bir şey yoktur.
yapımcı.
yönetmeni değil, kurgucu ya da editör.
Kurgucu, editör.
Kurgucu.
Hangisini isyan ettiniz anlamadım.
Kurgucu, kurgu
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 yönetmeni.
yönetmeni yok, kurgucu.
yönetmeni. Şimdi
<laughs> Herkese merhaba, ben Doktor Burcu Belli. Bu hafta sizlerle radyo, televizyon ve sinema bölümü hakkında konuşacağız. Radyo, televizyon ve sinema bölümü iletişim konusunda profesyonel anlamda çalışmalar gerçekleştiren ve interdisipliner projeler yürüten uzmanlar yetiştirmeyi hedefler. Radyo, televizyon ve sinema bölümü metin ve diyalog yazarlığı, yeni medya, film eleştirisi gibi alanları bünyesinde barındırır. Bu bölümün amacı kitle iletişim araçlarıyla donatıldığımız bu dünyada öğrencilerini çok yönlü yetiştirmektir. Bu bölümün mezunları yönetmen, senarist, e, sosyal medya uzmanı, yapımcı, kurgucu, görüntü yönetmeni, sunucu ve akademisyen olabiliyorlar. Şu an izlediğiniz videoyu da bu bölümün mezunları hazırlıyor. Birçok alanda olduğu gibi bu alanda da asıl kırılma noktası on dokuzuncu yüzyılın sonuydu. on dokuzuncu yüzyılın sonunda önce radyo hayatımıza girdi, ardından sinema gelişti, en sonunda da televizyon evlerimize geldi ve ardından bu üçü de gündelik hayatın vazgeçilmezi oldu. Bunun sonucunda bu alanlarda çalışacak eğitimli, kalifiye elemanlara ihtiyaç duyuldu ve radyo, televizyon ve sinema bölümü akademide kendisine çabucak yer buldu. Radyo dalgaların kullanılmasıyla ortaya çıkan bir teknolojidir. Televizyon ve hatta bugün kullandığımız cep telefonu da aynı teknolojinin ürünleridir. İtalyan mucit Marconi bin sekiz yüz doksan beş yılında radyoyu icat etti. Aslında onun icadı bugünkü radyolarla mukayese ettiğimizde oldukça ilkel bir aletti. Yalnızca laboratuvardaki bir zili çalmayı başarmıştı. Marconi aslında radyoyu tek başına icat eden isim değildi. Bu adım adım gerçekleşen bir süreçti ve bu aşamada birçok bilim insanının etkisi reddedilemez. Bu isimlerin içinde fizikçi Hertz de yer alır. Hertz, elektromanyetik dalgaları tanımlayan isimdir. Ayrıca bir diğer fizikçi Fleming de elektrotlu lambayı geliştirdi ve radyonun bugünkü formuna gelmesinde büyük katkıda bulundu. Radyo icat edildikten çok kısa süre sonra bir kitle iletişim aracı haline geldi. bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz kırk beş arası radyonun altın çağıydı. bin dokuz yüz kırk beşten sonra radyonun yerini televizyon aldı. Buna rağmen bin dokuz yüz otuzlar itibariyle ve hatta bugün de radyo ve radyoculuk hala popüler. Televizyona gelecek olursak, televizyon bin dokuz yüz yirmi üç yılında İngiltere'nin çok küçük bir kasabasında John Logie Baird tarafından keşfedildi. İlk ekranlar bugünküleriyle karşılaştırıldığında oldukça küçük ve renksiz ekranlardı. Televizyon, görüntü ve sesin farklı bir alanda, yani ekranda e, yeniden görüntü ve ses formuna getirildiği cihazdır. Televizyon kelimesi Yunanca uzak anlamındaki tele ile e, Latince'de görmek anlamında kullanılan vision kelimelerinin bir araya gelmesiyle oluşturulmuştur.
Türkçe'de çeşitli yeni kavramlar üretilmeye çalışılsa bile bunlar pek kabul edilmedi ve televizyon Türkçemizde de televizyon şeklinde kullanıldı. Louis Board'un icadı bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde çoktan beyaz eşya olarak mağazalarda satılmaya başlanmıştı bile. Örneğin bin dokuz yüz otuz altı Berlin Yaz Olimpiyatlarını insanlar evlerinde, televizyonlarında seyrettiler. bin dokuz yüz kırklarda ve bin dokuz yüz ellilerde televizyonu renkli hale getirmeye çalıştılar ve bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde renkli televizyon Amerika'da hızla popülerleşti. Türkiye'de ilk yayın bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul Teknik Üniversitesi televizyon stüdyolarında Philips işbirliğiyle yapıldı. bin dokuz yüz altmış dörde gelindiğinde T R T Kanunu ile birlikte Türkiye'de yayın yapma hakkı yalnızca T R T'ye verildi. bin dokuz yüz yetmişte İstanbul Teknik Üniversitesi televizyon sektöründen çekildi ve yayın hakları tamamen T R T'ye devredildi. T R T ilk çekimini otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Ankara'dan yaptı. Ardından T R T bir, T R T iki ve çeşitli kanallarla kanal sayısını arttırdı. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde Türkiye'nin ilk özel televizyon kanalı olan Star T V yayına başladı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Radyo Televizyon Üst Kurumu yani RTÜK kuruldu. Star T V'nin kurulmasının ardından Türkiye'de özel televizyonculuk hızlandı. iki binlere gelindiğinde bugün bildiğimiz kanalların neredeyse tamamı kurulmuştu. Böylece özel televizyon ve özel televizyonculuk gelişti. Kanal sahipleri çeşitli şovlarla kendi kanallarını popülerleştirmeye çalıştılar. Bu rekabet bugün de devam ediyor. Sinemaya gelecek olursak görüntüleri bir yerlere yansıtma fikri aslında insana çok da uzak bir fikir değildi. Bu fikir Platon'dan beri insanın aklını kurcalıyordu. Görüntüleri sabit bir noktaya yansıtma fikri Leonardo da Vinci için çok sıradan bir fikirdi. on altıncı yüzyılda geldiğimizde Danimarkalı matematikçi Wittgenstein, e, Roma'da projeksiyonda resimler gösterdi. bin yedi yüz elli yedi yılına geldiğimizde ise Beccari, e, gümüş levhada ışığın etkisini keşfetti. bin sekiz yüz iki yılına geldiğimizde Royal Institute of London'da fotoğrafçılıktan bahsedildiğini biliyoruz. Fotoğrafçılığa dair en önemli adımlardan bir tanesi Joseph Niepce tarafından atıldı. Biraz zaman alsa bile fotoğraf elde etmenin bir yolunu bulmuştu. bin sekiz yüz otuz üç yılında daha öncesinde beş altı saat süren bu pozlama işi üç dört dakikaya kadar indirildi. Bundan çok kısa süre sonra yani bin sekiz yüz kırk bir yılına geldiğimizde ise pozlama sadece saniyelere indirildi ve fotoğraf çeken kişi artık gün ışığının karşısında saatlerce ya da dakikalarca beklemek zorunda kalmadı. bin sekiz yüz seksen yedi yılına geldiğimizde ise fotoğrafçılıkta artık filmler kullanılmaya başlandı. Böylece bir adım sonrası olan sinemacılık için ya da sinema için gerekli olan üç etmen sağlanmış oldu. Bunlar fotoğraf makinesi, filmler ve sihirli fener fikriydi. Aslında fotoğraf gelişirken fotoğrafı hareketli bir şekilde aktarma fikri de insanların aklındaydı. bin sekiz yüz yetmişlerin sonuna gelindiğinde artık hareketi aktarmanın da yolu bulunmak üzereydi. bin sekiz yüz doksan iki yılına gelindiğinde ilk çekimlerin patenti alınmıştı. Tabii ki bahsettiğimiz sinema bugünkü sinemadan oldukça farklıydı. Ancak o günkü icatlar ve gelişmeler olmasaydı bugünkü kırmızı koltuklara ulaşmamız mümkün olmazdı. Bugün sinema sanatına dair bildiğimiz ilk örnekleri bin sekiz yüz doksan beş yılında Lumière kardeşler Trenin Gara Girişi isimli filmle gerçekleştirmişlerdir. bin sekiz yüz doksan beşte Lumière kardeşlerin ardından çeşitli sinematograflar çeşitli filmler çekmeye devam ettiler ve bin dokuz yüzlerin başına gelindiğinde merakı ve parası olan herkes halka arz edilen filmleri izlemeye başladı. Lumière kardeşlerden sonra sinema tüm dünyaya yayıldı ve kitlelerce takip edilmeye, izlenmeye başlandı. bin dokuz yüz onların başına gelindiğinde Hollywood sinemanın ciddi bir endüstri olduğunu fark etti ve yatırımlar yaptı. Örneğin çok sayıda stüdyo kurdu. Hollywood'da bunlar yaşanırken bin dokuz yüz on yedide meydana gelen Ekim Devrimi'nden sonra Sovyetler de sinemanın önemini kavradı ve halkı etkilemek için sinemayı bir propaganda aracı olarak kullandı. Bu esnada yönetmenleri destekleyen Sovyet yönetimi farkında olmadan sinema endüstrisi için çok ciddi yatırımlar yapmış oldu. bin dokuz yüz yirmilerin sonuna kadar çekilen filmlerin tamamı sessiz filmdi. Ta ki bin dokuz yüz yirmilerin sonunda Vitaphone icat edilene kadar. Vitaphone'un icat edilmesiyle birlikte bin dokuz yüz yirmi yedide Jazz Singer filmi çekilen ilk sesli film oldu ve böylece sesli filmler hayatımıza girdi. Sinemaya sesin girmesi endüstride bazıları tarafından büyük coşkuyla karşılanırken bazı yönetmen ve oyuncular buna tamamen karşılardı. Bunların başında Charlie Chaplin geliyordu. Chaplin bin dokuz yüz otuzların sonuna kadar sesli filme direnmiş olmasına rağmen bin dokuz yüz kırklarda o da sesli filmlere geçmek zorunda kaldı. Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra çeşitli sanat akımları sinemayı da etkilemeye başlamıştı. Bunların başında Almanya'da ekspresyonizm, Fransa'da ise impresyonizm geliyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından yaşanan teknolojik gelişmeler sinemayı da birçok anlamda etkiledi. bin dokuz yüz ellilerin sonuna gelindiğinde siyah beyaz filmler yavaş yavaş terk edilmeye başlandı ve bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde artık filmler tamamen renkli çekiliyordu. Türk sinemasının serüveni ise bin dokuz yüz on dörtte Ayastefanos'taki Rus anıtının yıkılmasıyla başlıyor. bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında Türk sineması biraz sessiz kalıyor. Ancak bin dokuz yüz yirmi ikiden sonra bin dokuz yüz otuz dokuza kadar Türk sinemasının önemli isimlerinden Muhsin Ertuğrul Türk sinemasına şekil veriyor. Ardından yeni sinema ortaya çıkıyor ve özellikle bin dokuz yüz ellilerle birlikte Türkiye sinema alanında önemli ülkelerden bir tanesi oluyor. bin dokuz yüz ellilerde Türk sinemasının önemli yönetmenlerinde olan Ömer Lütfü Akad ve Metin Erksan'ın başında bulunduğu grup Türk sinemasını bin dokuz yüz altmışlara kadar güçlü bir şekilde taşıdı. bin dokuz yüz altmışlarda ise Yeşilçam ortaya çıktı. Başrol oyuncusu ve yıldız sistemi de Türk sinemasına dahil oldu. Böylelikle Türk sineması bin dokuz yüz altmışların sonunda dünyaya en fazla film ihraç eden ilk dört ülkeden bir tanesi olmuştu. bin dokuz yüz yetmişlerde meydana gelen siyasi çalkantılar yüzünden ayrıca televizyonun da insanların evine girmesiyle birlikte Türk sineması bin dokuz yüz altmışlardaki etkisini maalesef yitirdi. Özellikle de Yeşilçam'ın tahtı sallanmaya başladı. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra bin dokuz yüz doksanların ortasına kadar Türk sineması büyük bir sessizliğe gömüldü. Ancak bin dokuz yüz doksanların ortasında Yavuz Turgul, Nuri Bilge Ceylan, Derviş Zaim, Yeşim Ustaoğlu gibi yönetmenlerin çektiği filmler sayesinde çağdaş Türk sineması yeniden ortaya çıktı ve bugün çağdaş Türk sineması kendi dilini koruyarak güçlenmeye devam ediyor. Türk sinemasının güçlendiği bin dokuz yüz doksanlar aynı zamanda radyo, televizyon ve sinemanın akademide de güçlendiği yıllardı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Galatasaray Üniversitesi'ne bağlı İletişim Fakültesi'nde Radyo, Televizyon ve Sinema bölümü kuruldu. Ardından bin dokuz yüz doksan yedide Atatürk Üniversitesi İletişim Fakültesi, sonrasında Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi açılan ilk iletişim fakülteleri oldu. iki binlere geldiğimizde radyo, televizyon ve sinema bölümünün önemi vakıf üniversiteleri tarafından da fark edildi ve vakıf üniversiteleri peş peşe iletişim fakülteleri kurmaya ve radyo, televizyon, sinema bölümleri açmaya başladılar. iki bin on sekize geldiğimizde yetmiş dört tane iletişim fakültesi vardı ve yetmiş iletişim fakültesinde elli beş tane radyo, televizyon ve sinema bölümü bulunuyor. Etkileşimi daha evvel hiç olmadığı kadar hızlı olan dünyamızda yaratıcı ve özgün içerikler üretebilmek için, kamuoyu oluşturabilmek, haber almak ve görsel sanatları icra edebilmek için radyo, televizyon ve sinema mezunlarıyla medya çalışanlarına daha evvel hiç olmadığımız kadar ihtiyacımız var. Ben Doktor Burcu Belli. Bu hafta sizlerle radyo, televizyon ve sinema tarihi hakkında konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.